Ben memleketimi çok seviyorum. Ben yani insanlarımızı çok seviyorum. Bizler sıcak insanlarız. Biz yaşamayı bilen insanlarız. Seven insanlarız. Şimdi Avrupa'ya ben evet dünyanın her yerini gezdim. Her yerini gezdim. Türkiye dahil olmak üzere. Şimdi Avrupa'ya <laughs> baktığınız zaman orada hayat yok. Ama orada bir şey var biliyor musunuz? Bizim Müslümanlarda olması gereken bir şey. Çok dürüstler. Birbirlerine çok saygılılar. Birbirlerinin haklarına inanılmaz saygı duyuyorlar. Yani bir Müslümanda yaşam biçimi olarak olması gereken ne varsa birbirlerine bunu yapıyorlar ve böyle yaşıyorlar. Saygı duyuyorlar. Onlar mesela yemin etmeyi bilmiyor. Biz Türkler yemin ederiz bir şeyi ispatlamak için. Ama doğruyu söylüyorsan yemin etmene gerek yok zaten. Doğrudur bu yani. Doğru konuşuyorsundur. Mesela benim orada en çok dikkatimi çeken bu oldu. Bu insanlar yemin etmeyi bilmiyor. Çünkü gerek duymuyor.